Değerli on sınıf kardeşlerim, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Neredeyiz artık? Yeni bir yıldayız. Yepyeni bir yıl, yepyeni bir başlangıç. Hiç korkmayın, bu yıl inşallah Türk Dili ve Edebiyatı derslerini, konularını sizle beraber ayarlayacağız kardeşlerim. Sizin için M E B müfredatına uygun harika P D F'ler, konular hazırladım. Bunlarla beraber siz de rahatlıkla derslerinize, sınavlarınıza hazırlıklı bir şekilde gitmiş olacaksınız kardeşim. Konuyu anlatacağız. Bakın daha sonra kitabımız var, harika bir kitap. Tamamen M E B müfredatına uyumlu bir soru bankası. Gerçekten güzel bir soru bankası. Size konuları anlatacağım. Daha sonra siz de diyeceğim ki şu testleri, şu testleri çözün kardeşim. Siz de çözeceksiniz ve bu şekilde ilerlediğinizde rahatlıkla edebiyat dersini zorlanmadan hallettiğinizi göreceksiniz kardeşlerim. Bugün başlayacağız. Dediğim gibi edebiyat öyle korkulacak, ahlanıp vahlanılacak bir ders değil kardeşlerim. Hız Yayınları'nın soru bankasıyla beraber bu işi inşallah halletmiş olacağız. Başın düşerse dara, ayarlı edebiyatı ara kardeşim. Ayarlı Edebiyat'ta biz seninle beraber olmaya da yine devam ediyoruz. Seni seviyoruz. Senin için biz burada çalışmaya, çabalamaya gayret edeceğiz. Sen de kendin için çalışmaktan asla vazgeçme kardeşim. Öyle yatarak bu işler olmuyor. Emek vereceksin, ter akıtacaksın, yorulacaksın, üzüleceksin. Ama yolun sonu inşallah güzel olacak. Hadi başlayalım bakalım. Sözün ezgisi temasında arkadaşlar bu derste İslamiyet öncesi dönem Türk Edebiyatı'nın şöyle bir genel özelliklerine bakacağız. Sonra bu dönemdeki Türk inançlarına bakacağız ve daha sonra da İslamiyet öncesi dönemde şiirlerin söylendiği bazı törenler var. Yuğ törenleri gibi. Bunların ne demek olduğuna bakarak işimizi ayarlamış olacağız arkadaşlar. Şimdi bakın, İslamiyet öncesi dönemde Türk Edebiyatı'nın ilk sözlü ürünleri olan destan, koşuk ve sagular var. Şimdi İslamiyet öncesi dönemi biz şöyle iki gruba ayırabiliriz bakın. Bir sözlü dönem, bir de yazılı dönem. Şimdi bu sözlü dönemde işte koşuklar, sagular, savlar, destanlar var. Daha sonra yazıyla beraber biz Göktürk metinleri, yani ilk yazılı belgelerimiz olan Orhun abideleriyle beraber edebiyatımız gelişmeye devam edecek. Bu dönemde Türkler yazıyı bilmelerine rağmen şiirleri yazıya geçirmemişler arkadaşlar. Evet, belki yazı var ama direkt şiirler bu dönemde, sözlü dönemde özellikle yazıya geçirilmiyor. Kulaktan kulağa, nesilden nesile sözlü bir şekilde şiirler aktarılıyor. Bu nedenle edebi ürünlerin ne yazık ki çok küçük bir kısmı günümüze ulaşabilmiştir de biz diyebiliyoruz. Çünkü bazıları ne yapmış, unutulmuş. Ama burada bakın çok önemli bir bilgi var. Bu dönem ürünlerinin unutulmayıp, özellikle bazılarının unutulmayıp günümüze kadar gelmesinde Kaşgarlı Mahmud'un çok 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 önemli bir etkisi var arkadaşlar. Kaşgarlı Mahmud on birinci yüzyılda Divan-ı Lügat-ı Türk adlı eseri kaleme alıyor. Ne demek Divan-ı Lügat-ı Türk? Türk dilinin sözlüğü demek. Bu kitapta, bu eserde arkadaşlar Arapça kelimeler, Türkçe karşılıkları var ve Türkçenin Arapça ile boy ölçüşebilecek bir düzeyde olduğunu bize gösteriyor. Ancak işte bu eserin içerisinde koşukların, saguların, yine savların ilk örneklerine biz rastlıyoruz. O sebeple bu eser edebiyatımız için, Türk dili için çok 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 önemli bir eser olarak arkadaşım bilinmesi gerekiyor. Bakın bu eseri asla unutma, her zaman karşına çıkacak, uyanık ol. Türklerin bu dönemde göçebe olması, hala yerleşik hayata geçmedik ve yazılı bir edebiyatın olmaması nedeniyle şiir türü gelişmiş, ahenkli sözlerin akılda kalıcılığı da şiirin yayılmasını sağlamış. Özellikle arkadaşlar şiirin yayılmasının sağlanmasında ya da unutulmamasının sağlanmasında bizim redif gibi, kafiye gibi, diğer adıyla uyak gibi arkadaşlar unsurları kullanmamız. Yine bunun yanına ben hece ölçüsünü de koyabilirim. Bunları kullanmamız şiirde şiirlerin böyle unutulmamasını, diğer nesillere aktarılmasını da sağlamıştır. Bunu da yine önemli bir bilgi olarak bileceğiz. Şiirler düz yazıya göre saz eşliğinde söylenmeye daha uygundur. Bu da şiirin daha çok tercih edilmesinin nedenlerindendir. Özellikle İslamiyet öncesi dönemde saza biz arkadaşlar kopuz adını veriyoruz. Bunu da notumuzun arasına ekledik. Şiirler bakın bu dönemde yu, şölen, sığır gibi İslamiyet öncesinde görülen törenlerde söylenmişler. Şimdi devam ettiğimizde İslamiyet öncesi dönemde Türklerin inancı gök tanrı inancıdır. Gök tanrı inancının İslamiyet'le bir takım benzerlikleri var arkadaşlar. Bu inanç şamanist özellikler taşımakla birlikte Türklere özgü bir inanç olarak göze çarpıyor. Gök tanrı inancının temsilcisi aynı zamanda törenlerde şiirleri okuyan kişi olarak da biliniyor. Bu dönemde özellikle bu koşukları, saguları, savları söyleyen kişilere belli adlar takmışlar. Belli adlar vermişler arkadaşlar. Özellikle bunları bakın ozan, oyun, kam, baksı. Yine buraya şamanı da ben ne yapabilirim? Ekleyebilirim. Bu dönemde şiir söyleyen kişilere bu isimler verilmiş. Ancak bu kişilerin bakın burada şuna dikkat edeceksiniz. Bu kişilerin sadece görevi arkadaşım böyle şiir söylemek değil. Böyle hekimlik gibi, büyücülük gibi farklı farklı görevleri de var yine bu adamların. Buna da ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Şimdi devam ettiğimde bakın şiirler yazıya geçirilmemiş, doğaçlama olarak ne yapmış? Söylenmiş. Çünkü henüz daha yazı yok. Ozanlar aynı zamanda büyücülük, kahinlik, otacılık, diğer adıyla halk hekimliği gibi işlevlerde üstlendi. Az önce söyledik arkadaşlar. Bu kişilerin türlü türlü yine görevleri var. Aynı zamanda daha önce söz ettiğimiz yu, sığır, şölen törenlerinde yine yönetmiştir bu kişiler. Şimdi Türklerin İslamiyet öncesi inançları ne yapmış? Eserlerinde bu dönemde yansımış. Şimdi bu törenler neler arkadaşlar? Gelin bunlara bir bakalım. Bu törenlerin birincisi Yu töreni.
Günümüzde biri ölünce ne yaparız? Onun cenazesine gideriz. İşte günümüzdeki cenaze töreninin o dönemdeki adı Yuğ töreni arkadaşım. Bu yuğ törenlerinde gelmiş bazı kişiler böyle ağıt yakmışlar. Zaten yuğun halk edebiyatına karşılığı ağıt olarak karşımıza çıkacak. Dikkat edin. Yani şiirler söylemişler bir nevi. Hani ağlarken böyle biz ahenkli sözler söyleriz ya, onun gibi düşünün. İşte bu törenlerden sagu adı verdiğimiz şiirler ortaya çıkıyor. Bakın Türk ve Altay halk kültüründe ve inancında cenaze töreni olarak bilinir. Çeşitli kaynaklar sayesinde Atilla, Bilge Kağan, Alper Tunga gibi önemli Türk hükümdarlarının adına düzenlenen bu törenlerin varlığı bilinmektedir. Özellikle Türk edebiyatında Alper Tunga sagusu en ünlü sagu olarak da bilinir. Ölünün kahramanlıkları, cesareti, yası yöneten yaşlılar ve ozanlar tarafından dile getirilir. Yani o öldü, onun ağlamaya gidiyoruz biz. Ondan duyduğumuz, ölümünden duyduğumuz üzüntüyü dile getireceğiz. Bunu dile getirirken işte yapmış olduğu yiğitliklerden, cesaretten, bunlardan da yine ne yapacağız? Bahsedeceğiz. Yoğucu yani yasçı, yoğula ölü yemeği vermek, yoğulat yemeği verdirmek ve sığıtçı ağlayıcı kelimelerine biz yine Orhun yazıtlarında rastlıyoruz. Orhun yazıtları Türklerin ilk yazılı belgeleri olarak da ne yapılıyor? Biliniyor kardeşim. Buna da yine dikkat edeceğiz. Bir diğer törenim sığır töreni. Şimdi sığırlardan da yine birazdan göreceğiz. Sığırların yanında bir de şölenler var. Bunlardan da koşuk adını verdiğimiz şiirler ortaya çıkıyor. Sığır. Şimdi ne var burada bakın? Avın bereketli olması için yapılan hem dinsel hem de toplumsal nitelikte törenlerdir. Buna bir nevi bazen kaynaklarda av töreni olarak da rastlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorlar Türkler o zaman, göçebe yaşıyorlar ya, avcılık var, ava gidiyorlar. Ava giderken yapmış oldukları tören olarak bilinir. Bozkır'da yaşayan göçebe bir toplumda av biliyorsunuz ki son derece hayati bir önem taşır. Bu nedenle ava giderken gök tanrıya dualar ederler. Sözlü edebiyat kültürünün gelişiminde bu sığır adı verdiğimiz törenlerin önemi çok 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 büyüktür arkadaşlar. Kaan, komutanlar ve halk birlikte toplanmış. Bu sayede birlik beraberlik sağlanmıştır diyebilirim. Bir diğer törenim şölen. Şimdi şölenler de bazı kaynaklar şeylan kelimesini kullansa da özellikle Ö S Y M ve A Y T sorularında biz şölen olarak direkt görürüz bunu. Daha önce çıkmıştır zaten, dikkat edeceğiz o yüzden. Şölen, sığır ve Yuğ törenleri, bunlar soru olarak karşımıza gelmiştir arkadaşlar. Önemlidir bizim için. Şimdi toy sözcüğü de zaman zaman düğünler için kullanılmış. Hani bazen filmlerde rastlarsınız, toy toplandı falan derler. Zaman zaman da büyük ziyafetlerin düzenlendiği şölen anlamına gelecek biçimde kaynaklarda geçmiş. Şöleni şöyle kısaca aklımıza tutabiliriz. Ziyafet arkadaşlar. Şimdi biz ne yaptık? Sığırda av törenine gittik ya. Orada avları avladık. Getirdik onu. Köyün meydanına ne yaptık? Koyduk. Avladığımız işte bu avları, geyikleri, ceylanları, şunları bunları. Daha sonra ne yapacağız kardeşim? İşte onlarla beraber halka ziyafet vereceğiz. İşte o verdiğimiz ziyafete biz şölen adını ne yapabiliriz? Verebiliriz. Şölenlerde Türkler tarafından kutsal görülen ve totem adı verilen hayvanlar kurban ediliyor. Türk boyları diğer zamanlarda totem olan hayvanı avlamaz veya öldürmezlerdi. Şölenlerde tıpkı sığır törenleri gibi hem dinsel hem de toplumsal işlevler görülmüş. Bu törenlerde yine şiirler söylenmiş işte. Bunlara da biz yine koşuk adını vermişiz arkadaşım. Şimdi gelelim bu ürünlere yavaş yavaş bir bakalım. Bunlardan birincisi koşuk. Şimdi koşuklar ne demek? Bakın önce oraya bir bakalım, daha sonra örneklere gelelim. Şimdi sığır ve şölen törenlerinde kopuz eşliğinde söylenen şiirlere biz ne adını verdik? Koşuk adını verdik. Bakın bunu unutmuyoruz. Az önce de dedik, sığır ve şölen adını verdiğimiz o törenlerde söylenen şiirler olarak biz bunları bileceğiz. Genellikle aşk, doğa, yiğitlik gibi konular işleniyor koşuklarda. Nazım birimi dörtlük. Yani bakıyorsunuz böyle dört dize, daha sonra yine dört dize şeklinde gidiyor. Dörtlüklerden oluşuyor ve hece ölçüsüyle yazılıyor. Bunlar önemli bakın. Zaten Türklerin milli ölçüsü nedir? Hece ölçüsüdür arkadaşlar. Bizim kendi ölçümüzdür ve hece ölçüsünde daha çok yedili ve on birli kalıpları ne yapmış? Kullanılmış. Kafiye düzenine baktığımızda A, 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 B, C, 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 B, D, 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 B. Ne demek hocam bu? Mesela bura varla bitiyorsa diğerleri de yine R sesiyle bitecek. Bakın bunlar benzer olduğu için bunlara A, A, A şeklinde ben adlandırıyorum. Burası da mesela Z ile bitecek. Buna B dedim. Aynı şekilde ikinci dörtlük, üçüncü dörtlük, diğer dörtlüklerde bu şekilde ilerleyecek arkadaşlar. Biz buna düz uyak örgüsü adını da veriyoruz şiirde. Bunu da notumuzun arasına ekleyelim. Şiirlerde yine yarım kafiye kullanılıyor. Yarım kafiyenin kullanılması, hece ölçüsünün kullanılması, bunların amacı, asıl amacı aslında şiiri akılda tutmak. Elimizdeki tüm örnekler Kaşgarlı Mahmut tarafından bize aktarılmış Divanı Lügati Türk'te, bunu lütfen unutma. Koşuklar Anadolu'daki halk şiirinde koşma adını almış. Hatta divan edebiyatında gazelin karşılığı da derler koşuklar için arkadaşlar. Buna da dikkat edeceğiz.
Burada bakın küçük bir ek bilgi var. Kaşgarlı Mahmut Divan Lügat Türk'ünde Çuçu, Aprun Çürtigin, Kültarkan, Pratya şiiri adlı ozanların adını da bize vermiş. Bunlar bilinen ilk ozanlar olarak da yine söyleniyor. Bunu da ek bir bilgi olarak verelim. Koşuklar bu şekilde arkadaşlar. Sagu'ya geçmeden önce şurada bir koşuk örneğini inceleyelim. Bakın şimdi. Ben bakıyorum karşımda bir dörtlük var. Bu arada karşı tarafta da günümüz Türkçesine çevrilmiş şekilleri var. Diyor ki alın töpü yaşardı, unut otun yaşurdu, könlün suvun küşerdi, sığır bukan möngreşür. Şimdi ben bunun koşuk olduğunu nasıl anlayacağım öğretmenim? Şimdi baktım nazım birimi tamam dörtlük. Sonra bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yedili hece ölçüsü kullanılmış. Diline bakıyorum. Arı bir Türkçe var. Yabancı kelimelerden uzak. Dönemine göre en arı şekilde bir Türkçe kullanılmış. Daha sonra bakıyorum bakın. Yaşardı, yaşurdu, küşerdi dediğimde bu erdi, urdu, ardıları ben redif olarak alırım. Sonra bu ş seslerini de yarım uyak olarak alabilirim. Bütün bunları bulduktan sonra konusuna da bakarım. Yamaçlar ve tepeler yeşerdi, dağ başları göründü, dünyanın soluğu ılıdı, türlü çiçekler sıralandı. Kardeşim bize ne anlatıyor? Doğa anlatıyor. E doğa, yiğitlik, böyle sevgi gibi konuların işlendiği şiirlere biz koşuk adını veriyoruz. E tamam, bütün bunları bir araya getirip sen karşındaki şiirin koşuk olduğunu söyleyeceksin. Şimdi geçelim nereye? Sagu'ya. Bakın sagulara geldiğimizde yine önce özelliklerine bir bakalım. Yu adı verilen cenaze törenlerinde söylenen şiirler, bundan biraz önce bahsetmiştik. Bu şiirlerde ölen kişinin yiğitliği, yaptığı işler ve onun değeri anlatılırdı. Yani nasıl bir insan olduğu, ne kadar değerli bir insan olduğu, ne gibi işler yaptığı, bunlar bir nevi bu şiirlerde bize verilirdi arkadaşlar. Ve onun ölümünden duyulan acı da bu şiirlerde yine dile getiriliyordu. Destan özelliği de gösteren sagularda geniş doğa tasvirleri de zaman zaman yapılmış. Bugün elimizdeki tek sagu olarak Alper Tunga adına söylenmiş olan saguyu görüyoruz. Biraz sonra örneğini inceleyeceğiz. Alper Tunga ünlü bir Saka İskit hükümdarıdır arkadaşlar. Ancak bu sagu diğer bütün örnekler gibi Kaşgarlı Mahmut tarafından yazıya geçirildiği için onun kullandığı dil olan Karahan Türkçesiyle bize aktarılmış. Zaten geçiş dönemi ürünleri olan Kutadgu Bilig, Divan Lügat Türk, Atabetül Hakayık ve Divan Hikmet, bütün bunlara da arkadaşlar Karahanlı Türkçesi kullanılıyor. Yani orijinal halinde yine biz bunları direkt aslında göremiyoruz yine.
Bakın tekrar tekrar üstüne basarak söylüyorum. Koşukların, saguların, savların ve destanların ilk örneklerine biz Kaşgarlı Mahmud'un yazmış olduğu Divan Lügat Türk'te rastlıyoruz on birinci yüzyılda. Şimdi burada güzel bir bilgi var, bakın bunu yuvarlak içine aldım. Sagu Türk halk şiirinde ağıt, divan şiirinde mersiye adını alır. Yani divan edebiyatında mersiyeler ölüm konusunu işler. Halk şiirinde de ağıtlar yine ölüm konusunu işler. Şöyle aklımızda bir tablo oluşturalım. Koşuk halk şiirinde koşma, divan şiirinde gazel, sagu halk şiirinde ağıt, divan şiirinde mersiye. Bunlar da yine klasik sorulardır. Soru bankalarında, derslerde karşınıza çıkar arkadaşlar. Şimdi şu Alper Tunga sagusuna bir bakalım. Ne diyor? Alper Tunga öldü mü? Issız acun kaldı mı? Ödlek öçün aldı mı? Emdi yürek yırtılır kardeşim. Gerçekten bakın neredeyse ağlayacağım. Alper Tunga öldü mü diyor. Alper Tunga biraz önce de söylediğimiz gibi çok ünlü Saka İskit hükümdarı. Hatta İran destanı olan Şehname'de de Afrasiyap olarak geçer Alper Tunga arkadaşlar, ünlü bir komutandır. Alper Tunga öldü mü? Kötü dünya kaldı mı? Zaman öcün aldı mı? Emdi yürek yırtılır. Şimdi baktım karşımda yine bir dörtlük var. Bu arada koşukların, saguların biçimsel özellikleri birbirine benzer. Hece ölçüsü kullanılır, dörtlük nazım birimi, yarım kafiye, bunlar birbirine benzer. Bunları biz konularından genellikle ayırt ederiz. O yüzden bunları bazı kaynaklar birer nazım türü olarak alır. Baktığımda bir ölüm konusu var ve onun ölümünden duyulan üzüntü var. E bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedili hece ölçüsü var. Dörtlük var. Sade anlaşılır bir dil var. O zaman diyorum ki karşımdaki şiir bir sagu örneğidir kardeşim. Sınavda bu şekilde karşımıza ne yapabilir? Sorular gelebilir. Böyle dörtlük verilir. İşte bunların hangi nazım türüne, biçimine ait olduğunu karşılarına sebebiyle beraber yazınız diyebilir. Biz de bu şekilde ne yaparız? Onları sınıflandırırız arkadaşlar. Sagularda bu şekilde özelliklerini de ne yaptık? Verdik. Şimdi gelelim bir diğer türümüz olan savlara. Savlar arkadaşlar diğer türlere göre biraz daha basit, anlaşılması daha rahat. Şimdi tekrardan şöyle bir geçtiğimizde bakın, biz İslamiyet öncesi dönemi ne yaptık şimdi arkadaşım? Sözlü dönem ve yazılı dönem diye ikiye ayırdık. Sözlü dönem ürünlerinin de koşuklar, sagular ve savlar Bunun yanına bir de destanları ekleyebilirim olduğundan bahsettik. Yazılı döneme geldiğimizde ise burada Göktürk metinleri ve Uygur metinlerini göreceğiz. Daha sonra bu arada bir geçiş dönemi var ve geçiş döneminde de Kutadgu Bilig, Divan Lügat Türk, Atabetül Hakayık ve Divan Hikmet gibi ürünlerin olduğunu lütfen unutma. O aşamadan sonra da artık biz ne yapabiliriz? İslamiyet etkisindeki döneme geçebiliriz. Şimdi burada göreceğimiz son ürünümüz savlar. Savlar günümüzdeki atasözleri arkadaşlar. Kısaca böyle bilmen senin işini görecektir. Bakın altta diyor savlar atasözü niteliği taşıyan özlü sözlerdir. Osmanlı döneminde Darb-ı Mesel adını almıştır. Burayı yine lütfen unutmayın. Darb-ı Mesel yine ne demekmiş? Atasözü, sav demekmiş. Savların oluşmasında toplumun gelenekleri, yaşam tecrübeleri etkili olmuştur. Aynen günümüzdeki atasözlerinde olduğu gibi. Bakın bunlar daha çok birer cümle şeklinde karşımıza çıkar. Aynı yine atasözlerinde olduğu gibi. Ağılda oglak tokza, arıkta otu öner. E hocam ne demek? Ağılda oğlak doğsa dünyaya gelse, ırmakta otu biter. Yani hani biz günümüzde deriz ya, ya uşağın yiyecek ekmeği varmış, alacak havası nefesi varmış diye çocuk doğunca da biz buna benzer bir atasözü kullanırız. Yir basruku tak, budun basruku bek. Toprağın dengesini dağlar, ulusun düzenini beyler sağlar. Tay atasa at tınır, oğul eretse baba tınır. Tay yetişirse dinlenir, oğul erişirse baba dinlenir gibi. Yine kanı kan ile yıkamazlar. Devamında su vermeyene süt ver, deve silkinse eşeğe yük çıkar, ateş demekle ağız yanmaz gibi. Günümüzde de bunlara benzer bizim nelerimiz var arkadaşlar? Ata sözlerimiz var. Bakın bu sözün ezgisi bölümünde temasında koşuk, sagu, savlara, bunların ortaya çıktığı yu törenlerine, daha sonra sığır ve şölenlere ne yapmış olduk arkadaşlar? Bakmış olduk. Bunların ne demek olduğunu söyledik. Şimdi kitabımızda, kitabımıza hemen elimizi alalım. Şöyle büyük kameraya geçelim. Bakın kitabımız gerçekten M E B müfredatına uygun bir şekilde hazırlandı arkadaşlar. Burada etkinlikler de var. Onları tabii ki ne yapacaksınız? Çözeceksiniz. Bunları çözerek, o etkinlikleri yaparak siz bir nevi sınavınıza hazırlanmış olacaksınız. Çözemediğiniz sorularda kafanızın sıkıştığı yerlerde bakın arkadaşlar, ben YouTube'da bütün soruları çözdüm. Oradan tıklıyorsun ve hemen çözümüne bakıyorsun arkadaşım. Etkinlikleri yapmayı lütfen unutma. Hız Yayınları bu yıl sizin için gerçekten harika şeyler yapmaya devam ediyor. Lütfen siz de kendiniz için elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın kardeşlerim. Seviliyorsunuz, siz önemlisiniz, siz yaratılmışların en şereflisiniz arkadaşım. Bunu lütfen unutma. Seni seviyoruz, kalbimiz sende, sende olmaya da devam edecek. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı da lütfen unutma. Hadi görüşmek üzere.